Arkadaşlar merhaba. Şimdi aracı yukarı kaldırdım. Ee, baskı balatayı değiştireceğim. Şöyle bir yatayım aşağıya, göstereyim size neler yaptığımı. Bunları söktüm. Vites halatlarını söktüm. Debriyaj merkezini söktüm, ayırdım. Ee, şanzımanın bütün vidalarını söktüm. Şanzıman şu anda bir tane cıvata tutuyor yukarıdan. Yalnız olduğum için şanzımanı aşağı tek başıma alamayacağım için almadım. Arkadaşımı bekliyorum. Yukarıdan bir halat atıp şöyle bağlayacağım. Sonra şuradan ayıracağız. Sökünce krank keçesi zaten şu yağ krank keçesinden vermiş. O krank keçesini değiştireceğim. Şu merkezin tamirini yapacağım. Ondan sonra tekrar şanzıman üstüne koyacağım. Bu da kilometre hız okuyucusu. Buradan böyle. Çok hafif de yukarıdan bir yağ kaçağımız varmış bunda ama nereden geliyor ona bakmak lazım. Motorun dışında biraz yağ kaçakları var. Şimdi şanzımanı sökeceğim. Şaftı söktüm, ayırdım. Buradan da tekrar vites tellerini falan çıkardım, ayırdım. Bunları söktüm. Şu anda şanzımanı tutan sadece şu iki civata kaldı. Şu ikisi. Ondan sonra şanzımanı komple aşağıya alacağım. Baskısını, baskı ve balatayı değiştireceğim. Tekrar yerine takacağım. Son durum bu.